Selamünaleyküm canlar. Yeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Bugün TDM'de hangar modunda oynayacağız. Bakalım nasıl bir maç olacak. Hep birlikte göreceğiz. İyi seyirler, iyi keyifler.
Team match. Let's go.
Ufak bir hatırlatma yapayım. Kanalımızın büyümesi için sizlerin abone olup like atması lazım. Aksi takdirde bizler keşfete düşemiyoruz ve sizler bizi fark edemiyorsunuz. Sizden ricam bana yardımcı olmanız. Hadi be, vuramadık. Desteklerinizi şimdiden esirgemediğiniz için teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Hadi hangisine sıkacağım şaşırdım. Önce öldü diye bıraktım. Sonra ölmediğini gördüm. Sakin. Gördüm. Sakin. Hadi be. Ulan arkadaş. Ulan arkadaş. Neyse dur, sert oynama. Sert oynayacağım. Aksi takdirde. Ha, öldürmüş onu. Lan arkadaş desene. Niye mermi harcattırıyorsun bize? Abi yapma. Neyse. Acımayacağım. Acımayacağım. Her seferinde insaflı oynuyorum. Dur dur dur, zoom'a kapat. Bak onu vurdum da üsttekini vururlar diye hiç kaçmak gereksinimi duymadım. Aslında yanlış yapıyoruz. Abi kendime garanti alacağım ya. Tepemde değil mi? Vurdular diye bıraktım ama bizim adamlar vurmuyorlar. O yüzden kendim de ya tekli atan silah geçmişiz. Tarıyor diye bastım bıraktım bir kere. Şu silahı benim gibi sevmeyenler varsa, benim gibi gereksiz bulanlar varsa lütfen yorumlarda birlikte bir wow, atarım diye vurdum lan. Neyse, vermeyeceğim ya. Çabalayacağım ya.
Ya dönemedim ya. Arkadan gelen olur diye tereddütle oynuyorum. Bununla tek atmazsanız.
The blue team is about to win.
Seni gördüm. Ulan şu DBS. Şu DBS klasik maçta 10 numara. Ama bu hangarda niyeyse hangarda salak gibi ya bu silah. Bilmiyorum ben mi vuramıyorum. Hadi be. Lan adam vura vura geziyor baba.
The red team is unstoppable.
Enes'cim.
Killing spree for the blue team. The red team is unstoppable.
Abi orada duruyor. Vallahi helal olsun. Lan korkuyorum. Ebe salak, ebe salak. Vuracağım adama mı vuracağım tuttu. Vuracağım adama mı vuracağım tuttu. Ebe geri zekalı, sabahtan beri vurmuyorsunuz da.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Şu efsaneydi ya. Harbi diyorum var ya, efsaneydi ya. Yani maçın var ya, videonun en kral noktası olabilir ya. Çat çat çat.